Kapadokya bölgesinin turizm açısından en önemli etkinliklerinden birisi de sıcak hava balonu uçuşları. Özellikle e, balon uçuşlarına yoğun bir ilgi olduğunu görüyoruz. Gerek yabancı turistlerden gerek yerli misafirlerimizden. Bu anlamda değerlendirdiğimizde de bu sene yine balon uçuşlarında önemli miktarda bir başarı yakaladığımızı görüyoruz bölge olarak. E, geçen yılla bu yılı mukayese ettiğimizde iki bin yirmi üçün ilk on ayında altı yüz on beş bin kişinin balona bindiğini görüyoruz. Bu yılın ilk on ayında ise yaklaşık altı yüz yetmiş beş bin kişi ilk on ayda balona binmiş durumda. Yani geçen yılın tamamıyla kıyasladığımızda bu yılın ilk on ayında balona binen kişi sayısının yaklaşık yüzde on arttığını görüyoruz. Bizim sıcak balon uçuşlarında balona binen yolcu sayısında yedi yüz bin gibi bir hedefimiz vardı. İnşallah bu sene sonunda rahatlıkla yedi yüz binin üzerinde bir rakama ulaşacağımızı görüyoruz. Bu tabii turizmde bölgemizdeki hareketliliği gösteriyor. Aynı zamanda havaalanını kullanan yolcu sayısının da bu rakamları doğruladığını görüyoruz. Yine iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi dört ilk on ayını mukayese edersek geçen yılın, e, ilk on ayında, e, havaalanımızı kullanan yolcu sayısı beş yüz binken bu yılın ilk on ayında bunun altı yüz otuz bine çıktığını görüyoruz. Bu da yaklaşık yüzde yirmi altılık bir artışa tekabül ediyor. Yine memnuniyet verici bir, e, e, uçuşu daha belirtmek isterim. E, ilk defa, e, İzmir'den, e, dokuz Kasım itibariyle bir özel havayolu şirketi tarafından ilimize, Nevşehir Havaalanı'na doğrudan uçuşlar başladı. Şu an için bu uçuşlar karşılıklı İzmir-Nevşehir, Nevşehir-İzmir olmak üzere haftada iki üç uçuş olarak gerçekleşiyor. Bu uçuşlar da başladığından, e, bundan sonra bu rakamların daha da yukarıda olacağını, e, görüyoruz.